Herkese merhaba arkadaşlar. Valorant Icebox haritası ilk oynanış videosuyla sizlerle karşınızdayım. Hemen Raze'imizi alalım.
Oh, heyecan sardı.
Icebox biliyorsunuz. Icebox. Icebox. Bu sabahki yamayla birlikte geldi Valorant'a. Yeni hero da gelecek ama daha yeni hero açılmadı.
Vaktire kilitleye bas.
Bakalım
Kilitle kilitleye bas.
nasıl bir harita bizi bekliyor. Adadan anlaşıldığı üzere yani buz. Minik bir harita. Eğitim modunda falan baktım ben. Minik bir haritaydı. Öyle çok büyük değil ama ilk defa Spike hücumda oynuyorum. Ve bakalım neler olacak. A'yı, B'yi, C'yi hiçbirini bilmiyorum. Öyle bir girip çıktım sadece. Yani adamlar Spike'ı kursa yeri bile bulamam. Hepsi ölse patlar.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Ne vurdu onu? Arkadan bizimkisi vurdu. Yani bir vent sesi mi? Aha. Ah be, bir de ölseydi çok güzel olacak.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
Bayağı karışık. Her yerden de girişi var mesela buranın. Oo, bu harita galiba en zor haritalardan bir tanesi oyunun. <coughs> Evet, giriş yer açısından burası şeye benziyor biraz. Bind'da, hani Bind'da da bir sürü girmeye yer var ya. Yani biraz da Split'in B'sini andırıyor burası.
Bir düşman kaldı.
Biraz daha oyalarsa patlayacak. Ama çözer. Çözer.
Bu sefer de bilmediğimiz bir yerden gidelim. Şu taraftan gidelim. Orası da bildiğimiz bir yer değildi gerçi ama burası hiç <laughs> bilmediğimiz bir yerden gidelim diye düşündüm. Basılıyor mu? Az elimdeki bombayı atıyordum. E tuşuna basıp etkileşime girmeye çalışıyorum.
Oyun daha geçen sene çıktı amına kodumu veledi sen.
Aa, burası şey miymiş?
Bomba dostum yolda.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adama doğru rushladık ama.
Çekilin yolumdan.
Son 30 saniye.
Bu harita zor. Bayağı zor.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ben şu taraftan gidelim.
Sova, bize görüş lazım.
Bu tarafta da iki tane girme yeri var.
Göster, neredeler?
Bayağı bayağı büyük bir haritaya benziyor. Yani giriş çıkış açısından bayağı büyük. Boyut olarak belki büyük değildir. Şeyden, byte'dan falan ama.
Düşman görüldü.
Yoluma çıkmayın sakın. Dolduruyorum. Çanta yolda. Bomba dostum yolda.
Son 30 saniye.
Kaçış yok!
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse bir kişiyi vurduk.
Hazır.
Ha, ultim de hazır oldu.
Son 10 saniye.
<laughs> Be, ayağından vurdu galiba.
Taraf değiştiriliyor.
Şimdi ultim de var. Az önceki burası neresi?
Son sayı.
Katar yer değiştirdim.
Aşıyorlar.
Şuradan şuraya sektireceğim şimdi.
Spike yerleştirildi.
Abi o adam nasıl görmedi ya?
Çekilin yolumdan.
4-0 bitecek galiba. Of çat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet arkadaşlar, Icebox haritası hakkındaki görüşlerinizi videonun aşağısına yazabilirsiniz.
Saldıranlar kazandı.
Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Discord'umuza da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.